Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. İstediğiniz gibi. Ama ilk önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, klasik rüzgarı seçtik. Ben de kod kırıcı hakem aldım eskiden. Bakın silahım şöyle. Adamlar da.
It is showtime.
Acaba şu halıya ateş edersek ne olur acaba? Anlamadım. Yani bilmiyorum. Halıya ateş edince kayboluyor ama burada kaybolmuyor. Bana benziyor biraz bu da. Vektör ama. Böyle bir dans var. Bakın şu arkadaki de benim arabam arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyoruz. Evet. Şimdi buraya atlıyorum. Yani şu portala atlıyorum. Bakalım ölecek miyiz? Muhtemelen ölürüz zaten. Çok kişi atlıyor ki zaten oraya. Yani ben de o yüzden atlayacağım. Oha ya. Bir sürü kişi atlıyor vallahi. Ama sonra da ölüyorlar ki. <laughs> Paraşütüm de böyle arkadaşlar. Şu gemiye atlasam geldi. Gel, tipini sevmedim. Gir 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 gir. Evet arkadaşlar. Şu an bu dayı. Aa, bu da olmasın bence. Nasıl vuruş lan? Gir gir gir. Koş. Al bakayım. Ay. Ya. Hadi be. Neyse olsun, öldürsün arkadaşlar ya. Zaten buluruz ki. Adamlardan alırız. Neyse bir şey olmaz, alsın.
Burada da çok adam var. Mesela şurada en çok olabilir. Tahminim bura. Şu ev var ya, orada bence çok oluyor arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Burada mı çok oluyor? Diğer tarafta mı? Yorumları yazın arkadaşlar. Düştüm. İki tane adam öldürdüm valla. Yok adam. Varsa. Ya elim çarpıyor. Bakın şöyle yapınca elim çarpıyor arkadaşlar. Normalde böyle basınca oluyor da ama <clears throat> bilerek yapmıyorum. İstemeden oluyor yani. Bir de istemeden sıkıyorum. Yok arkadaş, adam yok. Kask çıktı. Evet. Bunları alamıyorum arkadaşlar. Keşke halıda satılsaydı ya. Neyse. Aga bunu istemiyorum. Ya abi elim çarpıyor vallahi. Bilerek yapmıyorum. Ha hatta gemi demişken şu gemiye gideyim bari lan. Abicim şuraya atlasam.
Bakın abicim. Şuraya. Ya hak. Ya hak. Bak şuradan ses çıkıyor lan. Şöyle dur, hatta yerimi belli. Adam yok ki. Araba da olsaydı iyiydi ya. Bir numara beni takip ediyor. Aa, gemi buradaymış. Gidiyor. Ben de buradan gidelim. Ha, gitmiyormuş, tamam durmuş. Abicim araba da olsaydı keşke. Ses gel, adamın ateş etme sesi geldi. Öldürdü. Böyle like <clears throat> şey geliyorsa, yani okey işareti geliyorsa öldürmüş anlamına geliyor. Hatta bir like ya orada da like gibi yani. Şu an ilerliyoruz. Bir de bu arada dün demişim. Bugün sabah Brawl Stars çektim. Onu da izleyebilirsiniz.
Atlaymış. Abi gemiye gideceğiz ya. Hayır, gemi gidiyor. Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Hayır gitme. Hızlanma içeceği. Araba. Bir de üstüne araba. Yallah yallah dedi genç Osman. Evet, arabayı da aldık arkadaşlar. Gidiyoruz gemiye. Turbo. Turboya bastım hatta, hızlı gidiyor. Hızlı gidiyor zaten. Aa şimdi durdu. Gemiye gitmem lazım benim. İlk önce benim gitmem lazım. Turbo bastım. Bastım vallahi. Şuraya park edelim. Gemiye birisi gelmemiş. Şükür. Keşke şunu da açabilseydim. Buz odası işte. Aa, AKM. Bakın arkadaşlar, benim desenim bu. Arka planda böyle. Bakın şöyle havaya fişekleri fırlatacağım. Git git git. Aa, yemek çıktı. Hayır, ne yaptım? Fırlat. Topa gir, topa. Yallah. Hayır. Gitti. Şunu yapalım. Şunu açalım. Aç. Aç. Neyse, biraz daha iyi.
Hızlanma içeceği. İç. Koş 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 koş. Koş koş. Hadi. İç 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 iç. Sesinden duydum. Hapmış. Hapını içiyordu. Bakın daha da hızlı koş. Abi. Hadi 13, 12 alanın durmasını. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 durdu. Bir şu lambacını çağırayım. Belki uğur getirir bize. Gel biraz daha seni. Çok kısa sürdü. Belki de ben gelmedim için de olabilir. Evet, ben gelmedim. Aha Lamborghini. Lamborghini demişim. Arabanın olduğu yer. Bu araba mı? Araba var orada. Koş aga. Koş. Bu Bentley'miş markası. Aç. Ya lan ya bütün şeyleri almışlar vallahi ya. Bunun yanında bir şeyler duruyor. Bakın şu benim desenim. Buna binince desen olacak. Bakın izleyin. Bir desen çıkacak. Bakın böyle. Arkası da böyle. Neyse gidelim. Motosiklet hareket ediyor sandım lan. Ama etmiyormuş. Hatta dur. Bombalaman. Seni patlatayım. Motor devrildi.
Hayır. Ben ne yapıyorum burada? Buradaymış alan. Koş. Koş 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 koş. Bunun benzin çok az. Aa, bununki daha azmış. Hayır. Hayır sür. Tamam, bırakmayacağım. Turbo hız. Yes. Şunun benzini kaç lan? Bununki daha azmış. Kendi arabamı istiyorum. Kendi desenim, kendi arabam. Arsmert kasayı etkinleştir. Bakın artistlik yapacağım. Şuradan geçeceğim. Böyle yapacağım. Allah. Buradan geçip buradan döneceğim. Buradan geçeceğim. Bakın tam dibinden gelsin. Abi çok yavaş geliyor. Hızıma bile yetişemiyor. Ay. Oktay. Hayır, taşı çarptım. O taşın orada ne işi var? Şurada birilerini öldürmüşler. Ben de <clears throat> öldürmeye gidiyorum. Abi nasıl göreyim sence? Çalılıkların arasında. Adam zannettim seni. Ne geliyorsun? <clears throat> Gaza turboya basmış gibi. Ama sen benim hızıma nasıl yetişeceksin ki? Bas bas. Yallah bismillah. Oy. Yetişmem lazım. Seni geçmem lazım.
Gel bakayım buraya. Seni geçeceğim. Seni geçeceğim. Gön gön. Drift atıyor lan bu araba. Çekil yolumdan. Allah. <laughs> Çekilin yolumdan. Nasıl lan? Lan gönderemiyorum. Çağrı böyle mi? Arkadaşlar çağrı gönderemiyorum. Niye? Aga çağrı gönderemiyorum. Lan ne bırakmazsın ya. Ben de bu arabayla giderim. Dur. Uf. Aşırı uçtum. Uçtum. Oy. M ne ya? E. Uçuyorum. Hayır. Canım çok az kaldı. Nasıl becerdim ben? Bir tane güçlü kit var o kadar. Başka da yok. Şu var da bir de şu var. Şu nasılmış? Ha, dondu ya. O yüzden. Olmasa <clears throat> zaten deneyeceğiz de donmuş. Dur. Burada bizim arabadan inmemiz lazım. Ah! Kontrol edemiyorum. Çünkü suda. Yüzüyoruz şu an arkadaşlar.
Çıktık arkadaşlar. Ya boşuna gelmişim ya. Ben de diyorum niye geldim ya? Boşuna gelmişim arkadaşlar. Görmemişim o alanı. Parlamıyor. Mavisinden de anlayabiliriz de. Ama o da her yeri mavi ya. Bak şu gökyüzü bile mavi. Bak derine dalarsam. Geliyor. Alan geliyor. Biraz daha hızlıyız. Ah, drop atmışlar. Vallahi da şu kırmızı yanıyorsa drop demektir arkadaşlar. Drop'a doğru gidiyor. Allah bilir burada da su vardır diyecektim, yok. Hep kaleler var. Taşlar, kaleler. Evet, ilerliyoruz. Ya her şeyi almış adam ya. Almış gitmiş. Aa, buradan da. Tek ben kalmışım. Vay be. Hatta 9 kişi kalmış.
Oh! Gidiyor. İndi. Alırsın al. Ya nasıl vurdun ya? Aa, bu keskin nişancı kesin. Oy nasıl ya? Ama nasıl vurdu beni? Oh. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.